Geç kaldım, geç kaldım. Geç kaldım. Ay, ilk önce kahvaltı hazırlamalıyım. Sonra yeri süpürmeliyim. Ee, sonra da e, Sunshine Shimmer'la Sunset Shimmer'ı kaldırmalıyım. Cupcake'ler, diğer yiyecekler, tamam. Tamamdır. Yiyeceklerimiz, yiyeceklerimiz. Tamam. Aa! Geç kalacağım, geç kaldım. Hemen hızlı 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 hızlı. İyi ki prensesler derin uykuda, yoksa tamamen batacağım. Hı. Bu da hayvanlarına ait. Aa, onu kaldırmalıyım. Kaldırmalıyım. Kaldır, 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 kaldır. Hı. Hayvanları burada yer. İlk önce süpür, süpürmeliyim. Hemen, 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 hemen. Süpürgeyi alayım. Şu beyaz topakları süpüreyim. Tamam, bitti. Aa, bu nedir? Süpürge mi dökülüyor? Ha? Nereye gitti? Aa, beni takip ediyor. Bu nedir ya? Neyse, kenara at. Çöp. Ee, Bayan Sunset Shimmer'ı kaldırmalıyım ilk. Niye burayı kaydırak yaptılar ki sanki? İniş tamam, güzel, hava hoş ama... Aa! Tamam, inişi kolay ama çıkması zor. Yapabilirim. Ay, başarabilirim. Ah, kayıyordum. Ah, affedersin Penny. Ah, başardım. Ah, zafer. <clears throat> Bayan Sunset Shimmer. Ne var Dazzle Cake? Uyuyorum. Uyuduğunuzu görüyorum efendim. Kahvaltı vakti. Kalkın, zaten anca hazırlanırsınız siz. Ben de Sunshine, e, sun, sun, Sunshine Shimmer kaldırayım. Görüşürüz. Woohoo! Of. Kalktım ya, tamam kalktım. Of. Ee, birazcık Instagram, Facebook, Twitter'da onlara bakayım biraz. Evet, tamam. Bu kadar yeterli. Kolyemi takmayacağım bugün. Zaten bugün Skyline'ı doktora götüreceğim için çantamı takayım da. Olamaz. Tukan! Paneling git getir. Vana vana vana. Vana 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 vana.
Bueno. Hmm, bueno, bueno, bueno. Bueno. Ouch. Bueno, bueno. Tamam. Az kaldı Penlink. At onu bana at. Wow. Teşekkürler. Hı, tamam şimdi aşağı inebilirim. Uçma vakti. Woohoo! Hı, tamam uçtum. Yani I believe I can fly dedim resmen. Hı, tamam. Hmm, ilk ben gelmişim. Cupcake'ler tabii ki böğürtlenli olan benim. Çünkü çileğe alerjim var. Hmm. Penlink aşağı in, senin de kurabiyelerin var. Kurabiye!
Çok rahatsız edici bu. Ya uyan ya. Daisy Dream. Ay of. Ya ne uyandırıyorsun? Ya sen bütün gün bu yumuşacık yastıkta yatarken ben de uyuyorum çok sert yerde. Bana ne? Annen sana koysaydı. Of. <laughs> Rainbow Dash'in yastığını gösterdim. Hmm. <laughs> Ya hadi al o zaman. Beni uyandırma. Yardım et bana, gizli plan. Of tamam. Zaten diğer akşamların nokta. Bana ne gizli? Ajanlık daha iyi. Tamam tamam gel. Çok basit oldu. Sessiz ol, uyandıracaksın. Hadi uyuma taklidi yapalım. Ah, geç kalmadım inşallah değil. Blossom Ford, Blossom Ford. Ne var? Flutterby. Blossom Ford Hanım, unutmayın bugün çok önemli bir aylık gideceğiniz iş tatili var. Evet, diğerleri uyansın öyle. Efendim, diğerleri çok geç uyanacaktır. Ben sizin valizinizi hazırladım burada. Buyurun. Yani bana git demek istiyorsun. Hayır efendim, tabii ki de demem öyle. Ne dediğin ne demediğin anlaşılıyor. Flutterbat. Özür dilerim. Ay bu da yere düşmüştü. Kaldırayım. Bunun yastığı kimde? Sweetie Belle. Her neyse. Kaldırırsın onu. Hemen kaldırayım efendim. Ay iki pita varmış be. Öf. <laughs> Ben sizi geçireyim efendim. Tamam. Görüşürüz. Kötü düşman.
Oh be, şundan kurtuldum. Şunu telefonu kurcalasam biraz da olur. Yok yok, çok güzel. En iyisi ben kahvaltıyı hazırlayayım. Hmm, kim benim kuyruğuma bastı? Ah efendim. Uf, bu ışık nereden geliyor? Biraz da uyuyacaktım. Ay, göz bandım yere düşmüş. Al işte. Rarity Anderson. Oy canım benim. Ay. Bunun yastığı nerede? Bak işte. Sweetie Belle. Ya niye herkes beni suçluyor? Ben almadım işte. Uyur gezerlik yapmışımdır. Of. Bir de uyanık tripi yapıyor bana. Allah Allah. Delireceğim. Ay. Nasıl şuraya oturayım biraz. Ya da ben biraz duşa mı girsem? Rarity de uyansın hele. Rarity Hanım'ı uyandırayım. Ben burada. Blossom Forter'a gitti. beş dakika efendim ondan kurtuldum. Kurtuldum derken ay pardon. Yani şey o bizden kurtuldu gibi bir şey. Tatil vardı ya şu iş bir aylık. Evet ona gitti. Bugün müydü o? Evet erken alınmış. Hatta iki ay olduğu söylendi. Of çok kötü bu. Neyse Sweetie Belle de zaten benimki de sevmiyordu onu. Neden anlamadım. Büyük kanatları var. Biz çok kanat ailesi değiliz. Biz boynuz ailesiyiz. Ama maalesef benimkisinin kanadı var. Her neyse.
Dun dun dun.
Her neyse. Durururururu. Ben biraz telefonumla oynarken sen onu uyandırsın. Rarity Hanım, Rarity Hanım. Beni en güzel son uyandırıyorsun Flutterbrat. Kahvaltı hazır mı? Hazırlayacağım. Ne isterdiniz? Bir pasta. Ee, tamam efendim. Ee, biraz portakal tabağı. Peki efendim. Bu kadar yeter. Tamam efendim. Siz geçin oturun. Ne yapıyorsun canım? Of Rarity. Bakıyorum Instagram'a, Facebook'a falan. <laughs> Yeni fotoğraf atmış. Ay son seçimi nasıl görmem? Ay acaba hatırını soramadım. Dün onu arayamadım. Ay ondan önceki gün saat <laughs> yediden yirmi, akşam sekize kadar onunla konuştuk. <laughs> Dakikam kalmadı ama bugün yükleyeyim bari şimdi. İnternet aracılığı ile. Tamamdır. Oldu. Artık onunla konuşabilirim. Bak benim yerim oturmuş. İşte niye uyanmıyor? Günaydın aşkım. Bana benzemeyen bir tek sensin bu evde. <laughs> Çok komiksin canım. Hmm.
Komiklik yaptığım yok. Neyse kahvaltıyı hazırlayın hadi ya. Ben oturacağım buraya.
Dın dın dın.
<laughs> Tamam, çocuklar oturuyor. Günaydın. <laughs> Anne, günaydın. Günaydın. Hadi çocuklar kıyafetinizi giyin. Ya niye herkes ipleri şu masaya düşürüyor? Ben, ben hiç düşürmedim ki. Sana sorun olmadı aşkım. Allah'ım neyse. Sude bal. Bir kızcığım. Evet yenge. Evet anne. Eşyalarınızı giyin. İlk ben giyeceğim çünkü benimkiler işte. Anne verebilir misin? Bir de ilk ben giyeceğim diyor, bir de istemiş kıyafetleri. Ha ha ha. Şimdi içinde benimkiler. Kızım sakın dökme, onlar hepsi ütülü. Aman anne ne olacak? Ay tüyü düşürdüm. Neyse bir şey olmaz. Aa, ocağın içinde havuç var. Kim koydu oraya? <laughs> Yok ya ben yapmadım. Water bat. Yine mi? Ya ne yinesi, havuç pişirirken kaçmıştı oraya. Dün akşam havuç yemeği vardı, unutmayın. Evet. <laughs> Ah, düşürdüm. Ay ben niye bu yüzümü kullanmıyorum? Giyineyim şimdi içeri gidip de ben.
Of Layra ablam da hep gecikiyor. Ablacığım kostüm balosu verebilir miyim? Arkadaşlarımı da çağıracağım. Peri kızı kostümü giyeceğim. Kardeşim zaten doğum günün bir iki hafta sonra ya. O zaman peri kızı kostümünü giyersin. Yani kostüm balosu vermeye falan gerek yok. Abla o kadar prensesiz. Neden prensesin yaptığı şeyleri yapamıyorum ben? Um, şey... <laughs> um, tamam yaparsın kardeşim. Ya ne yapıyorsun sen seçimi ya? Yapabilir ama. Üf, tamam anne. Annemden izin al ama Skyla. Tamam abla. Ya Layra hala gelemedi yahu ya. Layra? Efendim kardeşim. Neden bu kadar süslendin ki? Hmm, işte buluşmaya gidiyorum da. Ne buluşması abla ya? Aynen abla. Hmm, sevgilim var şekerim. Senin olmayabilir ama benim var. Anneme söyleyeceğim. Hayır hayır hayır.
Tamam neyse. <laughs> Biz devam edelim. Anne anne neredesin? Kızlar, Lyra ile Skyli'yi gördünüz mü? Bir konu konuşmam lazım da. O tarafa gittiler. Hı, teşekkür ederim. Ee, Lyra'ya yardım edelim bari. Evet ablamız o bizim.
Sweetie Belle ve kızım. Efendim anne, burada kıyafetimizi gidin. İkiniz bana anne demeyin. Birinizin annesiyim. Birinizin annesi Rarity. Evet. Şey, e, ikinizin de bugün doktor randevusu var. <laughs> Ah evet. Çok heyecanlıyım o yüzden. Neden? Çünkü iğne yok bu sefer. Nereden biliyorsun? Çünkü tahmin ediyorum. İğneli mi oluyordu? Allah'ım hep. Ben onu şırınga sanıyordum. Sivri de iğne demek. Şapşi. Bütün yemeği döktünüz. Aman boş verin, zaten yemiştik. Bunlar da kalıbı filandır. Ben efendim silerim, toplarım, merak etmeyin. Şimdi yapsam memnun olurum. Tamam efendim. Çıkar mısınız bir de ben? Anne beni de düşürdü. <laughs> Flutterbelle dikkatli ol. Peki efendim, çok özür dilerim. Ya niye ya şırıngası ya, ben o şırınga iğne miydi? Evet. <laughs> Ama ben iğneden çok korkarım dermişim ki korkmam. Ha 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 ha. Ben de dalga geçme. Burada dalga görmüyorum ki geçeceğim. Seni soğuk espricisi. Anne. Tabii ki de o şakaydı. Anne o beni itiyor. Kavga etmeyin ikiniz de. Neyse kızlar, benim de bir işim var zaten. Biz ikimiz birazdan gideceğiz. Aa ben de bir duşa gireyim de çıkayım bari. Tamam. <laughs>